Uzun boylu olmanın günlük hayatta bize sağladığı pek çok avantaj vardır. Bir insanın uzun boylu olması hayatında pek çok şeyi dolaylı yoldan etkileyebilir. Örneğin ilişkiler, iş hayatında başarı, maddi durum, sosyal statü, arkadaş çevresi, spor becerisi, çekicilik, özgüven gibi pek çok farklı konuda avantajlar sağlayabilmektedir. Tabii ki uzun boyun sağladığı avantajlar herkes için geçerli olacak diye bir kural yok. Zira yukarıda saymış olduğumuz konularda avantajlı olan pek çok kısa boylu insan var. Ama yapılan araştırmalar gösteriyor ki genel ortalamaya baktığımızda uzun boyun sağladığı çok önemli avantajlar mevcut. Şimdi bunları madde madde açıklayalım. 1. Kadınlar uzun boylu erkekleri daha çekici buluyor. Yapılan pek çok araştırma kadınların uzun boylu erkekleri fiziksel açıdan daha çekici bulduğunu söylüyor. Bunun sebebi uzun boyun bir erkeğin daha sağlıklı genlere sahip olduğunu simgelemesi. Aslına bakarsanız bu durumun evrimsel bir açıklaması var. Eski çağlarda fiziksel güç çok önemliydi. Çünkü fiziksel olarak güçlü bir erkeğin hayatta kalma ve sevdiklerini hayatta tutma şansı çok daha yüksekti. Kabile reisi gibi statülere sahip alfa erkeklerin büyük çoğunluğu uzun boylu erkeklerden oluşurdu. Kısacası uzun boy gücü ve hayatta kalma şansının yüksek olmasını simgelerdi. Bu nedenle kadınlar uzun boylu erkeklerle evlenmek isterdi. Çünkü o zorlu şartlarda bir kadının hayatta kalma ihtimali güçlü bir erkekle evli olduğunda daha yüksek olurdu. Evrimsel psikolojinin bir gerçeği olan bu durum hala değişmiş değil. Günlük hayat koşulları değişmiş olsa da hayatta kalma içgüdüleri hala aynı. Ve hayatta kalma içgüdüsü bir kadın için en önemli şey. Bu nedenle uzun boylu erkekler kadınlar tarafından daha çekici bulunuyor. 2. Uzun boylu erkeklerin iş dünyasında başarılı olma şansı daha yüksek. 2005 yılında Time dergisinin dünyanın en etkili 100 kişisi arasında gösterdiği ünlü yazar Malcolm Gladwell kitabında boy uzunluğuyla liderlik ve başarı arasındaki ilişkiden bahsetmiştir. Malcolm diyor ki dünyanın en zengin 500 şirketinin CEO'larının %58'inin boyu 183 santimetreden fazla. Journal of Applied Psychology'de yapılan bir araştırma sonucuna göre 183 santimetre boyunda olan kişilerin 30 yıllık ortalama kazancı 165 santimetre boyunda olanlara göre 166 bin dolar daha fazla. Bunlar bazı otoritelerin görüşleri. Tabii ki bu sonuçlar kişiden kişiye göre değişiklik gösterecektir. Uzun boylu olmak başarılı biri olacağının garantisini vermez. 3. Uzun boylu erkekler atletik olarak daha iyi, daha hızlı ve daha çevik. Lise ve üniversite takımlarını hatırla. Spor faaliyetlerinde genellikle uzun boylular takım kaptanı olarak seçilmez miydi? Uzun boylulara daha fazla sorumluluk verilirdi. Bunun nedenlerinden bazıları: basketbolda uzun boyun önemli bir avantajı olması, uzun bacakların uzun atlama ve koşu gibi sporlarda avantaj sağlaması, uzun boyun yüzme sporundaki başarıyı artırması, uzun bacaklı kişilerin boks, kickboks gibi sporlarda başarı şansını artırması, Pek çok spor dalında uzun boy önemli bir avantaj sağlıyor. Özetle araştırmalar gösteriyor ki boy uzadıkça hayatın pek çok alanında avantajlara sahip oluyoruz. Uzun boyun insana getirdiği özgüven, çekicilik, daha kolay ilgi çekme, yeni bir ortama girildiğinde daha kolay kabul görme, iş görüşmelerinde daha avantajlı olma gibi birçok avantaj var. Boyuna ekleyeceğin her bir santimetre hayatında çok önemli değişimlerin olmasını sağlayabilir. Burada akla gelen kilit soru şu: boyunu uzatmayı bu kadar istemene rağmen hala yerinde oturmaya devam mı edeceksin? Yoksa kanalımızda paylaştığımız etkili boy uzatma egzersizlerini bugünden itibaren uygulamaya mı başlayacaksın? Tercih senin. Hazırladığımız bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.